Herkese selamlar. Bu videomda geçen hafta 1. Lig'in değerlendirmesini yapmıştım. Tabii o videoyu farklı bir şekilde yaptım. Çektim, montaj yaptım, yazılar yazdım, resimler ekledim. Öyle internete koydum. %100 oldu, tamamlandı, bitti dedi. Ben de hemen kapattım. İş yerinden çıktım. Eve gittim. Bir gün sonra baktım video maalesef sorun olmuş, yüklenmemiş. Tabii evden çalıştığımız için, işe fazla gelmediğim için çok da güncel bir özelliği olmadığından gelip videoyu tekrar yüklemedim. Bugünü bekledim. Pazar günü videomu tekrar internete yükledim ve yayınını yaptım bugün. Geçen hafta 31 Aralık'ta yılbaşına birkaç saat kala çektiğim videoyu ancak bugün yayına verebildim. Bu videomda da farklı şeyler yapmayı tercih ettim. Yani bu videomu aslında çarşamba günü yayınlanması lazım. Öyle bir ayar yaptım ama bazı sorunlar oldu. Şu anda çarşamba günü yayınlanacak mı, yayınlanmayacak mı bilmiyorum. Canlı yayın olarak girdim. Ama tarihi çarşamba günü sabah 9'a 9 olarak işaretledim. Bakalım ne olacak. Bu videomda da ikinci lig kırmızı gruptan bahsedeceğim. Burada mücadele eden özellikle Ege kulüplerini baz alarak bir ufak kısacık bir değerlendirme yapmak istiyorum. <clears throat> Birinci, ikinci ve üçüncü liglerin artık bir haftası kaldı. Haftaya ligler başlıyor. Cumartesiden itibaren 2 haftalık bir aradan sonra. Tabi bu boşluğu böyle değerlendirmeyi düşündüm. Gelelim konumuza. İkinci lig kırmızı grubun lideri Bucaspor 1928. Geçen sezonda, ondan önceki sezonda iyi bir kadrosu vardı. Şampiyonluğa oynuyordu. Birinci lige çıkmak için mücadele ediyordu. Ama ne yazık ki istediği sonuçları alamadı. Yine ikinci ligde mücadele etmek zorunda kaldı. Bu sene kadrosunu daha da güçlendirdi. Süper Lig deneyimi olan birkaç oyuncuyu kadrosuna kattı. İddialı bir takım olduğunu gösterdi. Tabii grubu lider olarak bitirdi ilk yarısını, grubun ilk yarısını 19 haftanın sonunda lider olarak bitirmeyi başardı. Ama tabii son haftada Bucaspor 1928 galip geldi. Kocaeli Spor beklenmedik puan kaybıyla liderliği avarajdan Bucaspor'a vermek zorunda kaldı. Kocaeli Spor da bu ligin favori ekiplerinden biri. Bucaspor'la amansız bir mücadeleye girmiş durumdalar şu anda. Onların arkasından İskenderun Spor geliyor. 4 puan gerisinde 41'er puanı var Bucaspor'la Kocaeli'nin. İkisi şu anda tepedeler.
Arkalarından İskenderun Spor geliyor. Yine ben bir Buca Spor'dan devam edeyim. Buca Spor birkaç kere canlı olarak izledim. Güzel futbol oynuyor. Başarılı sonuçlar alıyor. Ve böyle yoluna devam ediyor. Bu güzel futboldan bir şekilde başarıya ulaşırsınız. Ama şans da önemli tabii ki. İki tane mağlubiyeti var. İkisi de kendi sahasında. Bu da ilginç bir durum. İki mağlubiyeti kendi sahasında aldı ama diğer 12 galibiyetin çoğunu tabii ki deplasmanda almış oldu. Kocaeli Spor'un da 12 galibiyeti var. 5 beraberliği, 2 mağlubiyeti, iki takımın da eşitliği var ama atılan gollerde Kocaeli Spor üstünde olsa da yenen gollerde 11 gol yemiş Buca Spor ve bu da ligin en az gol yiyen takımı yapıyor kendisini. Tabii attığı gol 34 ama yine avarajda 23-18'lik bir üstünlüğü var Kocaeli Spor'a göre. İskenderun Spor o 3. sırada geliyor, takip ediyor bu iki ekibi. 1461 Trabzon var 36 puanda. Altında Van Spor var. Bu da ligin iddialı takımlarından 33 puanda 8 puanlık bir fark yemiş durumda. Yani işi birazcık zor. Gerçi ilk 6 playoff hattı içerisinde oluyor. Birinci doğrudan çıkacak, ikinci finale kalacak ama ikinci ligden birinci lige çıkması oldukça zor. Çünkü sadece kendi şampiyon ya birinci bitireceksiniz grubunuzu ya da ilk 6 içinde yer alacaksınız. Eleme maçları oynayacaksınız. Finale çıkacaksınız. Diğer grubun finalistiyle bir maç daha oynayacaksınız. Üçüncü ligde kendi grubunda çıkan takımlar doğrudan playoff şampiyonu olarak çıkabiliyor ama burada kendi grubunun playoff şampiyonu olmak yetmiyor. İkinci ligin playoff şampiyonu olmak gerekiyor. Oradan da bir takım çıkacak. Bu da tabii ki ikinci ligden birinci lige çıkmayı zorlaştıran bir etken oluyor. Ankara Demirspor Karacabey'in arkasında playoff hattının hemen bir kademe aşağısında bir puanlık bir fark var. Ankara Demirspor'da playoff hattı için mücadele ediyor. Zonguldak Kömürspor'da 31 puanda Ankara Demirspor'la aynı puana sahip. Serik Belediye 28 puanda. Kırklareli Spor 26 puandan 10. sırada. Sarıyer var 11. sırada 24 puanlı. Fethiye Spor var. Fethiye Spor'da 22 puandan 12. sırada yer alıyor. Fethiye Spor inişli çıkışlı bir performans sergiliyor. Onlar da ne playoff hattına yakınlar ne de küme düşme hattına. Tam ortada bir yerde. Onlar da transfer yapıp yine bir şanslarını devam ettirmek istiyorlar. Şöyle bir puan tablosunda bakacak olursak 22 puan, playoff hattı 32 puanda, 10 puan fark var ve bunu kapatması zor gibi gözükse de yine de şansını denemesi gerekecek. En azından yani yapacağı transferlerle küme düşme hattından daha da uzaklaşmasını sağlayacak. Küme düşme hattının en üstünde 17. sırada Balıkesirspor var, 16 puanlı. Ama onlar bazı kuralları yerine getirmedikleri için maddiyattan dolayı 16 puandan bir 3 puan silme cezası aldı. 13 puana gerileyecek. Bu da Fethiyespor'la küme düşme hattı arasındaki puan farkını 9'a çıkarmış olacak. Bu sebepten dolayı Fethiye Spor birazcık rahat gibi gözükse de her an her şey olabilir. Transfer yapıp daha rahat bir nefes alacak. Küme düşme hattından uzak ama playoff hattına yakın. Belki de yani birinci lig içinde bir şansı doğabilir. Adıyaman var, hemen altında geliyor 20 puanlı. Şu fazlalıkları bir kapatayım. Adıyaman 20 puandan 13. sırada, Kastamonu onlar da 20 puandan avarajdan 14. sırada yer alıyor. Kırşehir Futbol Spor Kulübü sanırım FSK 18 puanda. Hemen arkasında 18 puanla Etimesgut Belediyespor geliyor ve Balıkesirspor bir zamanlar Süper Lig görmüş bir takım. Birinci Lig'de uzun süre yer aldı ama maddiyat yüzünden transfer yasaklısıydı. Geçen sezon yine transfer yasağı yüzünden küme düştü. Bu sezonda küme düşmeme mücadelesi veriyor. 16 puanı vardı ve üstündeki takımdan 2 puan fark varken yediği 3 puan silme cezası yüzünden 13 puana gerilecek. Onların işini zorlaştıracak. Yani 5 puan farka çıkacak küme düşme hattı üzerindeki takımdan arası. İşleri zor, transfer yapamıyor. Kurtulması birazcık mucizelere kaldığı gibi görünüyor. Uşakspor var altta. Onun bir sorunu yok gibi ama ligde istediği sonuçları alamadığı için 18. sırada 13 puandan yer alıyor. Şöyle bir bakıyoruz. Yani küme düşme hattı içinde gezen bir 4 hafta üzerinde yer alan bir takım transfer yapması şart, yapabilir sanırım, bir cezası olduğunu duymadım. Ve bu transferler sayesinde bu 5 puanlık farkı kapatması gerekecek ki işi birazcık zor ama imkansız değil tabii ki. En azından yani Balıkesirspor'a göre çok ama çok daha büyük şansı var bu konuda.
Türkiye Kupası'nda da önce bir Arguvan Spor Kulübü'nü eledi. Arkasından Gümüşhane Spor'u eledi. Dördüncü tura çıktı. Dördüncü turda rakibi Yeni Malatya Spor'du. Birincilik ekibi Yeni Malatya Spor'u 1-0'la geçmeyi başardı deplasmanda. Ve karşısında Karagümrük çıktı. Karagümrük'e 5. turda 3-0 yenildi Süper Lig ekibine. Yani kupada bayağı bir başarılı ama ligde başarısını gösteremedi. Gösteremeyince de tabii küme düşme hattı içerisinde yer aldı. Bir başka ilginç şey, 2 mağlubiyetle başladı. Sonra üst üste 3 maçta berabere kaldı, yenilmedi. Sonra bir 5 maçta mağlubiyet serisi var. 2 maçta galip, daha doğrusu şöyle diyelim, 4 maç üst üste yine yenilmedi. 5 maç üst üste yenildi. Yani bir 2 mağlubiyet serisi, 3 yenilmemezlik serisi, 5 mağlubiyet serisi, 4 yenilmeme serisi, 5 mağlubiyet serisi. Hep serilerle giden bir takım. Seriler takımı. Yani böyle yenilmeme serileri olmasına rağmen 13 puan toplayabildi. Bunların zaten 3'ü galibiyet, diğer 4'ü de beraberlikti. Şöyle bir bakıyoruz. Bülent Akın teknik direktörken Ümit Karan geliyor yerine. Ümit Karan bir hafta sonra Bülent Akın'a bırakmış yerini, hemen istifa etmiş gibi görünüyor. Neden böyle bir şey olmuş onu tam bilemeyeceğim. Bülent Akın yine istifa ediyor. Recep Yazıcı geliyor onun yerine. Son 5 haftada 5 mağlubiyet aldı. Ligin diplerinde kaldı. İşler onlar için oldukça kötü görünüyor. Diyarbakır Spor, onlar da bir zamanlar şampiyonluk mücadelesi veriyordu. Şimdi ikinci ligde düşmeme için uğraşıyorlar. 10 puana sahipler ve 8 puanlık bir fark var küme düşmeme hattıyla. İşi çok zor. <clears throat> Sadece bir galibiyet alabildi ligde. Onun dışında 7 beraberlik, 11 mağlubiyeti var. Gelelim ligin 20. basamağındaki Pazarspor'a. 20 takım var bu grupta. 19-38 hafta oynanacak. <coughs> Pazarspor'un da bir galibiyeti var. 6 beraberliği, 9 puandalar. Onlar da ligin dibine demir atmış durumdalar. Tabii bu ligde en zor onların işi olsa gerek Balıkesirspor'la birlikte.
Bu ligde Bucaspor'la Kocaelispor yeni transferler yapıyorlar. Daha da güçlenmeye çalışıyorlar. Şu andaki durumları yetmiyor. İşi daha sağlama almak uğraşı içerisindeler. Tabii bu iki takım sezon sonuna kadar baş başa bir yarış içerisinde olabilirler. Arkadan gelecek takım aslında Vanspor biraz uzaklaşmış gibi, yetişmesi biraz zor da olsa yine şansını deneyecektir. Onun dışında yani pek sürpriz olacak gibi görünmüyor. Ama tabii ki hayatta ne olacağı, ne zaman ne olacağı hiç belli olmaz. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.